Ey AK Parti, bu emekli ellerini nasırladı, dirseğini çürüttü, gözlük camları büyüdü çalışarak. Bu emekli yıllarca çalışanlara baktı. Dedik ki artık sen çalışmayacaksın. Artık sana devlet bakacak. Emekli ettin. 1,5 asgari ücret alan emekliye neler neler ettin. 42 bin lira alacak kişiye 19 bin, 20 bin lira teklif ediyorsun. Buradan açıkça söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında bugün asgari ücret önerimiz 39 bin liradır. En düşük emekli maaşı önce bir asgari ücret bugünün parasıyla 39 bin lira olacaktır. 39 bin lira. Sonra eski yerine 1,5 asgari ücrete çıkacak. Emeklisine saygı duymayanın, emeklisine hürmet etmeyenin bu memlekette görecek günü, sizin yüzünüze bakacak yüzü yoktur. Bundan sonra emekliler bırakın AK Parti'ye oy vermeyi, selam dahi vermeyecekler. Selam dahi. Buradan bakın, size para bulamayanlar, size para yok deyip 19 bini 20 bin yapabiliriz diyenler parayı bulmuşlar. Bütçede üst düzey kamu görevlileri için lojman kiralama gideri 1,1 milyar lira. 3 yıl önce bu para 300 bin liraymış. Şimdi 4 katına çıkarmışlar. Emekliye gelince şartlar zor, zam %12, %12. Ama lüks lojmanlara gelince %400, %12 diye çıkıp alay edenlerin hep birlikte alnını karışlamaya var mıyız? Var mıyız? AK Parti'nin alnını karışlayacak mısınız?